Şarkıcı Gökhan Özen son haliyle gündem olmuştu. Türkiye'yi terk eden ve Amerika'ya yerleşen ünlü isim 7 yıl sonra ülkesine döndü. Ülkeyi sessiz sedasız terk eden Gökhan Özen, 7 yıldır Los Angeles'ta ikamet ediyor. Snob Magazin'in haberine göre uzun bir aranın ardından Türkiye'ye gelen Özen, 7 sene burada değildim ama müziğim buradaydı. 2,5 sene önce bir albüm çıkartmıştım Firardayım diye. O da yine listelerde haftalarca kaldı. O bakımdan ben yokken bile müziğim buradaydı. Bu süreçte Türkiye'ye çok gittim geldim. Konser vermiyordum. Son 2 senedir sevenlerimin yazdığı mesajları Amerika'da okurken çok duygulandım ve konser vermeye karar verdim açıklamasını yaptı. Gökhan Özen herkesin merak ettiği Türkiye'den neden gittiği sorusuna da yanıt verdi. Temelli gitmedim aslında. Amerika'ya gidiş sebebim Amerika'da bir plak şirketi kurmaktı. İngilizce şarkılar yazabilmekti ve bu yazdığım İngilizce şarkıları dünyaya paylaşabilmekti. Diyen ünlü isim açıklamasında şu sözlere yer verdi. Müzik sorun değildi benim için ama söz yazmaya gelince burada yazdığım derin şarkılar gibi oranın da kültürünü, sokak stilini öğrenip İngilizce şarkılar yazmak içindi.